Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kim romantik, kim güzel yemek... Ay.
Kim daha challenge yapıyoruz arkadaşlar. Instagram challenge deniyoruz. Şimdi soruları hazırladık. Bizim bir soranımız yok. Yanımızda bize <laughs> destek çıkanımız olmadığı için soruları ben sorup Tuvana bizi gömecek suya duruma göre.
Ben sana sana.
Evet, şimdi hem biraz tanışma faslı da olur hepimiz için.
Kim uykucu baba, kim yemek yapan baba.
Sizler de bizi az çok tanımış olursunuz böylelikle. Başlıyoruz şimdi.
Bu annem Nihal, bu da babam Şafak, bu da ben Alya Tuvana.
İlk... Evet. Evet, şimdi başlıyoruz.
Tanıştığımıza memnun olduk.
Memnun olduk.
Ben de.
<laughs> Şimdi ilk soruyla başlıyorum arkadaşlar. Kim daha komik?
<laughs>
<laughs> Evet.
Yeter yeter.
Kim daha uykucu?
Dur bakalım, dur ben soracağım.
Kim?
Sonra ne var?
Arkadaşlar yalnız gömdü direkt ya.
Kim daha ci?
Böyle hırsı varmış galiba.
<laughs>
Kim daha cimri?
Bence annem. Ben değilim.
Hayır baba, baba, hayır
<laughs>
<laughs> Bak.
ben. Hadi baba.
Göm anneciğim, göm, durmuyor, göm. <laughs> Yeter ya, düşersin tamam.
Allah. Beni.
<laughs> Ya acır. O yüzden normal durmalısın. Düzgün bas. Düzgün. Evet, Şafak abiniz cimriymiş. Bunu
Ya
Allah.
öğrenmiş olduk.
ben kabul etmiyorum.
Şafak abiniz kabul etmiyor. Evet, aslında tutumlu olan, yani o saçma şeylerde aslında harcama yapıyor. Değişik bir e, aile yapımız <laughs> var bu konuda. Ben tutumluyumdur mesela. Şimdi evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Kim daha romantik? Bence ben değilim. Ben hatta tamam tamam.
Tuvana boğmak mı istiyorsun beni acaba?
Evet anneciğim, oyunu bozma istersen, bu boğulma oyunu değil. Böyle kafasını sadece değdirip çıkarıyorsun. Bu arada arkadaşlar evet, ben romantik bir bayan değilim maalesef.
Resmen havuzdaymış gibi. Anne havuzda gibiydi.
Şafak abiniz romantik. Şöyle söyleyeyim. E...
Hiç romantik olmayın. Romantik olmak suç.
<laughs> bir kere arkadaşlar <laughs> bir kere anımızı anlatayım arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar Şafak abiniz e, ilk evlendiğimiz seneydi. on dört Şubat Sevgililer Günü'nde. Bir ay <laughs> bir ayıcık almış, bir de yüzük almış. Ben böyle, bunlara para mı verdin? Kaç para verdin? Neden verdin? Ne gerek vardı dedim. Tabii Şafak abiniz şok olmuştu. Ben açıkçası romantik bir bayan değilim arkadaşlar. Doğum günü vesaire tabii ki kutlanılması hoş bir şey, güzel bir şey. Ama ben bu hediye vesaire böyle gereksiz şeyleri pek sevmiyorum açıkçası. Hani bana mantıklı gelmiyor. Mesela ben o ayının parasıyla daha güzel, daha mantıklı bir şey yapabilirim.
Mesela bana bir bebek, mesela evlen çocuklar bebek ister.
<laughs>
Gerçek bir bebek verilir, mutlu olurdur.
Evet. Evet, çocuklar da hep oyuncak istiyor bu arada, gördüğünüz gibi şekila.
Hmm.
Ama dediğim gibi ben romantik bir bayan değilim. Ee, mesela doğum günlerinde böyle mesajlar vesaireler pek hoşlanmam. Ee, Şafak abiniz bir keresinde Instagram'dan kutlamıştı sağ olsun. <laughs> Ben hoşlanmadığımı söylemek zorunda kaldım. Çünkü e, bu tarz anılar ma- madem özelse özelde kalmalı diye düşünüyorum. Bu benim şahsım adına, herkes istediği gibi kutlayabilir tabii ki.
En üçüncüyü yapıyor.
Ben sadece romantik değilim, sevmiyorum.
Gösterme.
Bir de üniversitede garibim bir çiçek almıştı. O çiçek yerine gider balık ekmek yeriz demiştim. Şafak abiniz şok olmuştu. <laughs> Evet, şimdi dördüncü soruya geçiyorum. Kim daha iyi yemek yapar?
<laughs>
Yalnız rimellerim aktı buraya.
Su da soğukmuş, güzel oldu.
Evet, su da soğukmuş. Su, soğuk su cilde iyi gelir bu arada arkadaşlar. Buzla sabahları kız arkadaşlar eğer gergin kalmasını istiyorsa ciltlerinin.
Şimdi su içesim geldi.
Oh. Bir de arkadaşlar bir soru soruyorum. Sizce ben nereliyim? Çünkü bir arkadaşımız inatla nerelisin abla diyor.
Anne,
Kızanlarım kızçelerim dediğim için herhalde
arkadaşlar annem nereli biliyor musunuz?
nereli olduğumu çok merak ediyorlarmış arkadaşlar. O yüzden ben de dedim ki hadi ben sorayım, bilsinler bakalım. Ben nereliyim arkadaşlar? Bulun ve yorumlara yazın. Hadi bakalım. Evet, şimdi beşinci soruya geçiyoruz. Kim daha enerjik?
<laughs>
Evet, daha enerjik benim. Doğru söylüyor Tuvana. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben maalesef oturma problemi olan bir insanım. Yani
Yani hiç oturmaz.
evet, yani hiç oturmam.
Yani hep iş peşinde annem.
Yani oturmayı sevmiyorum arkadaşlar. Evde hani çalıştığım süre boyunca da mesela bilgisayar, maalesef işim bilgisayarlaydı benim. Ee, hep oturarak olduğu için böyle bilgisayar elimde gezdiğimi bilirim.
Ve ve ben hep annemi delirtiyorum.
Ee,
Hep hep hep.
hep delirtiyor beni <laughs>
Hep delirtir.
<laughs>
arkadaşlar. Evet, şimdi altıncı soruya geçelim. Kim daha sakin? Kim daha sakin?
<laughs> Bir dakika olmadı.
Saçı da suya değiyor.
Evet, yıkanıyor. Babanı yıkamış oluyoruz.
Uyku, uykum vardı.
Hmm. Aa!
Şafak abiniz bu arada arkadaşlar balkonumuzda bir karga bize bakıyor, bizi izliyor.
Uykum vardı, artık yok.
Hmm.
O da kanalımıza abone olacak sanırım.
<laughs> Kankalar telefonu.
<laughs> Şafak abiniz çok sakin bir insan arkadaşlar.
Harika.
Soru sormadığınız sürece konuşmaz, cevap vermez, muhabbet etmez.
Boş konuşmaya karşıyım.
Hayır, sen konuşmaya karşı arkadaşlar. Kesinlikle. Eve geldiğinde yemek yiyelim, su içelim, çay içelim, yatalım.
Yaklaşık on tane cümle kullanıyor. Hepsi de buna yönelik, kendi ihtiyaçlarına yönelik.
Yemek yiyelim. Bana bak, bana bakarsın, bana bakarsın, her şey.
Kim daha uykucu? Hadi soru geldi. Kim daha uykucu? Göm onu, göm. <laughs> Göm onu. <laughs>
Sabahtan beri seni uyandırmaya çalışıyoruz her gün, olmuyor ya.
Evet, Şafak abiniz arkadaşlar bıraksanız günün yedi yirmi dört saati uyuyabilecek kapasitede bir adam. Ben de tam aksiyim arkadaşlar. Yani bilmiyorum zombigillerden miyimdir nedir? Gece uyumam, gündüz uyumam. Nasıl yaş-
Ya bu ne hırs? Bütün her yeri su yaptın. Nasıl bastırdın kafama?
Nasıl nasıl bir yaşam şeklim var? Nasıl dayanıyorum hiç bilmiyorum.
Bu yedinci olsun.
Ben nasıl görünüyorum bu arada? Rimeller, makyaj.
Ee, çok kötü.
Yani biraz böyle top sakalın olmuş gibi. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar hiç söylemiyorlardı, görüyorsunuz değil mi? Böyle çirkin çirkin.
Çok kötü gözüktü.
Çirkin çirkin karşınıza çıktık. Neyse arkadaşlar, soruyu sordum.
Ay.
Cevabını bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın.
Videoyu like atmayı unutmayın.